Aşkolar günü. Ay yanlış girdim, tekrar alacağım. Aşkolar günü hepinize. Bugün ne yazık ki çok üzücü bir sebepten ötürü burada beraberiz. Detaylar birazdan. Bunu da gönderdik. Heh. Aşkolar, geçen gün attığım story'de atkımı çok sormuşsunuz. Hepsi Kıyland Bowl'da %20 indirimde. Linki aşağı bıraktım, kaydırın.
Tanrım. Pardon, ünlü fenomenin cenazesi burada mı olacak acaba?
Evet burada ama ya kıyamam ya, siz yakınlı mıydınız?
Yani yo aslında geçen haftaki programıma katılmıştı ve orada inanılmaz derecede bir takipçi kasmıştık. Sonra rahmetli olmasa yemek programıma da katılacaktı ve orada da bir sürü takipçi kazanacaktı. Ona üzülüyorum. Neyse bir dakika. Merhaba sevgili takipçilerim. Şu anda gördüğünüz gibi cenazedeyim. O kadar üzgünüm, o kadar üzgünüm ki. O benim kardeşim, o benim ciğerimdi. Ama siz hiç ama hiç merak etmeyin. Burada olacak her şeyi ama her şeyi tüm detaylarıyla size aktaracağım. Acımızı birlikte yaşayacağız.
Arkadaşlar herkese selam. Bugün burada çok sevdiğimiz bir arkadaşımızın cenazesindeyiz. Kendisi öldü, gitti, yok artık. Moraller burada çok bozuk ama sağ olsun Balıkesir Organik Lezzetler bana keçi boynuzu göndermiş. Modum biraz düzeldi. Bir kıtır neşem yerine geldi. Takipte kalın, gelişmeleri aktaracağım. Keçi boynuzunun linkini bırakıyorum. Onu gömün.
Arkadaşlar merhaba. Bugün bir arkadaşımızın cenaze törenindeyiz ama sürprizlerimiz olacak.
Arkadaşlar merhaba. Geçen hafta paylaştığımız babaannemin takma dişlerine isot sürdüğüm kışkırtma videomuz çok beğenildi. Bu hafta yeni kışkırtma videosu çekeceğiz. Bizden ayrılmayın. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Çok iyi değil miyiz?
Hocam buyurun, hazırsanız hemen geçelim. Çünkü canlı yayını izleyecek 1 milyon kişi bizi bekliyor.
1 milyon kişi. Bu kadar ünlü bir kişi miydi bu?
Tabii hocam, 5 milyon takipçisi vardı.
E 5 milyondan sadece 5 tanesi gelmiş.
Aman hocam sizi duymasınlar. Bunlar çok ünlü internet fenomenleri. Bunların bir tane storiesi 6000 liradan başlıyor.
Öyle mi?
Tabii hocam, hem bakın bu tören için 6 firma sponsor oldu bize.
Desene adamın ölüsü bile para ediyor. Vay be.
Tabii hocam, kendisi çok meşhur bir TikToker'dı.
Kardeş, bu top ticker tam olarak nedir?
Hocam, influencer diyeyim ben size kısaca. Bu arkadaşlar da zaten merhumun Instagram ve TikTok'tan çok yakın influencer arkadaşları.
Tabii bu top ticker olayını anladım fakat influencer tam olarak nedir?
Influencer hocam, kitleler üzerinde söz sahibi olan, yaptığı davranışlar örnek alınan, kısaca fikir üreticileri.
Yani böyle evliya gibi bir şey mi bu insanlar?
Yok hocam, haşa, o kadar da değil. Hocam ben size bunu açıklayamayacağım. Siz de bu arkadaşları çok yadırgamayın.
Niye yadırgayayım canım? Böyle yeni işlerle uğraşan gençleri anlamak beni ziyadesiyle mutlu eder tabii ki.
Vallahi hocam, böyle düşünmenize çok mutlu oldum. Hocam burada merhum hakkında bilgiler var. Törende sıkışırsanız bunlar size yardımcı olurlar.
Tamam, sağ ol kardeşim, eyvallah.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Evet, muhterem cemaat. Bugün burada pek kıymetli Ponki Pinki kardeşimizi sonsuzluğa uğurlamak için toplandık. Evet, bir daha okuyorum. Ponki Pinki. Kardeş, bir bakar mısın bu tarafa? Sen bana insan ismi dedin. Bu Mickey fare ismi.
Hocam Niki o.
Ne ki o?
Hocam TikTok'taki adı, internetteki adı onun. Hocam ben yayını burada kestim. Bundan sonra size emanet.
Kardeşim sağ ol.
Selam aşkolar. Tören başladı ve burada inanılmaz bir duygu seli var. Bu arada rimelimi soranlar olmuş. Cenazede ağlasanız bile asla akmıyor. Linkini aşağı bırakıyorum. Kaydırarak alabilirsiniz.
Kızım, arkadaşın zaten yukarı kaydırmış yavrum. Niye cenazeyi böyle şeylerle bölüyorsun?
Ay tamam tamam aşko. Özür dilerim hocişim.
Hocişim mi? Tövbe yarabbi tövbe. Evet. Hazırsanız başlıyoruz. Muhterem cemaat, bugün burada Ponki Pinki kardeşimizi sonsuzluğa uğurlamak için toplandık. Ponki Pinki kardeşimiz çok akıllıydı, çok zekiydi. Hakkın rahmetine ağrıdığından yuvarlanarak inme videosu çekerken kavuştu. Çok da iç açıcı bir zekası yokmuş Ponki Pinki kardeşimizin.
Selam, cenazeden bildirmeye devam ediyorum. Moraller burada çok bozuk. Herkes çok down ve sad burada. Tabii bu normal çünkü taziye evine pide söylense dediğinizi duyar gibiyim. Pide deyince aklına geliyor arkadaşlar tabii ki. Sucuk. Arkadaşlar. Hocam ortalayın yalnız. Onu da mı ben öğreteceğim hocam? Arkadaşlar Pakize sucukları ta Afyon'dan geldi. Ahirette bile değişmeyen lezzet değil mi hocam?
Oğlum ahiret ahiret karıştırma, geç yerine. Allah'ını seversen.
Kusura bakmayın hocam. Kaydırıyorsunuz.
Hocam, <laughs> hocam çok affedersiniz. Hocam çok affedersiniz.
Ağlama kızım, ağlama. O şimdi huzurda.
Hocam takipçilerim ona soru sormak isterler.
Ona soruyu sorgu melekleri soracak kızım.
Hocam şimdi sizden bir ricada bulunacaktım. Işık tam istediğim açıda değil yani tabut. Diyorum ki tabutu biraz ışığa doğru yönlendirebilir miyiz?
Yok artık kızım. Başı kıbleye dönük olacak. Usul böyle.
Hocam bakın ışığa doğru diyorum efendim, ışığa doğru döndürelim.
Kıbleye doğru.
Hocam ışığa doğru.
Kıbleye doğru kızım.
Hayır hocam ışığa doğru.
Hayır. Kıbleye doğru olacak. Bak şimdi çok ağır konuşacağım. Işığı sen göreceksin yavrucuğum. Tamam mı? Evet. Sabrımızın sınandığı bu mübarek günde. Sabrımızın sınandığı bu mübarek günde pek muhterem Ponki Pinki kardeşimizi sonsuzluğa uğurluyoruz. Allah'ım! Euzubillahimineşşeytanirracim.
İşte, işte hocayı kışkırttık. Nasıl korktu ama? Tırsmaca. Tırs.
Yavrum bana saygınız yok. Bari meftaya saygınız olsun. Tövbe yarabbim. Lıkır lıkır döktüler üstüme suyu.
Aşkolar, üzerinde görmüş olduğunuz bu yağmurluk benim özel cenaze kreasyonum. Hocişim, benim takipçilerimden soranlar var da öbür tarafa giderken hangi kombini tercih edersiniz? Tabii.
Keten ve pamuk daha çok beyaz tonlarını tercih ederseniz çok hoş olur. Tövbe yarabbim kızım. Böyle bir soru olabilir mi? Ömrü hayatımda böyle saçma bir soru görmedim ben.
Kızma be hocişim ya.
Tekrar rahatsız ediyorum ama şimdi canlı yayından anlık bildiriyorum. Şeyin ölünün ölü <laughs> ölmediğine öldüğüne inanmayanlar var hocam. Kaldırabilir miyim acaba?
Ne yapacaksın kızım? Niye kaldırıyorum ben tabutun kapağını?
Ya hocam yani hani ölü olduğunu kanıtlamak adına hani bir çıt kaldırırsak.
Tövbe yarabbi yavrucuğum. Ölünün ölü olduğunu nasıl kanıtlayacaksın acaba kızım?
Ya hocam biz kaldıralım, onlar görsün inanırlar. Hem ben canlı yayınımın adını da belirlemiş olacağım.
Neymiş canlı yayının adı kızım?
Ölüyle canlı yayın hocam. Bakın Türkiye'de bir ilk.
Ölüyle canlı yayın. Yavrucuğum sence de bu isimde bir hata yok mu? Geç yerine Allah'ını seversen.
Aynen arkadaşlar, görüyorsunuz hocamız çok sinirlendi. Çok gergin, elektriğini atamıyor değil mi hocam? Niye? Çok bitki çayı tüketmiyor hocamıza.
Hocamıza bunu veriyoruz. Sıcak sıcak lap diye gömecek inşallah, değil mi hocam?
Dijital torbacı! Geç yerine 2 dakika bir şey satmadan dur be oğlum. İşimiz var şurada.
Arkadaşlar görüyorsunuz hocamız çok sinirli. Bu çaya gerçekten çok ihtiyacı var. Üstelik bu çaylar detoks etkili. Hemen alın, hemen gömün hocam.
Oğlum gömmek zaten benim işim. Buldum. Gömemiyorum Ponki Pinki kardeşimizi. Tövbe yarabbi. Dilim damağım kurudu.
Aa hocam, buyurun su için o zaman.
Çok sağ ol yavrum. Böyle olur mu çocuğum? Böyle olmaz. Cayır cayır yanarız maazallah. Oh! Yanıyorum! Allah'ım! Ne koydunuz bunun içine?
Hocayla acı challenge yaptık. Videomuzdan izleyin. İyi seyirler.
Yeter! Bıktım artık. Telefon, kamera falan istemiyorum. Kapatıyorsunuz. Kamera da yok. Ben soruyu soracağım. Siz cevap vereceksiniz. Anladınız mı beni?
Okey.
Şimdi cenazeye başlıyorum. Ponki Pinki kardeşimizi nasıl bilirdiniz?
Yani bir ben olamazdı. Çünkü zaten kimse ben olamaz. Hiç kimse. Ben buna kalıbım ama...
Arkadaşlar! Öyle değil, iyi biliyoruz diyeceksiniz.
Ya ha, ya okey. Yani benim açımdan bütün parçalar yerlerine oturdu. Sizler devam edebilirsiniz.
Tövbe. Evet, soruyorum. Kardeşimizi nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
Çok güzel. Hakkınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Harika. Hakkınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Çok güzel. Hakkınızı helal ediyor musunuz? Allah'ım!
Bugün sizlerle birlikte ölme challenge yaptık. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Bu arada üzerimdeki kefeni çok soruyorsunuz. Aşağı linkini bırakıyorum. Yukarı kaydırabilirsiniz.
Ponki Pink hazır ölmemişken yemek programında hangi yemeği yapacaksın söyle bakalım.
Tabii ki İmam bayıldı.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere hocamız düşmüş. Sizce öldü mü, bayıldı mı? Anketimi cevaplamayı unutmayın. Takipte kalın.